Bölgenin en kapsamlı alışveriş merkezi Tütüncü A V M'deyiz. Kahramanmaraş'ın en lüks mobilya katı açıldı. Gelin bu eşsiz katı birlikte gezelim. Tütüncü A V M turumuza yemek takımlarından başlıyoruz. Ultra lüks yemek takımlarımız var. Yemek takımlarından yatak odasına kadar A'dan Z'ye ultra lüks mobilyalara sahip olmak isteyenlerin tek adresi Tütüncü A V M sizleri bekliyor.
Tütüncü A V M olarak yeni bir yatırıma e, imza attık. E, burası mağazamızın ikinci katı. Tütüncü A V M Exulive Mobilya dediğimiz lüks mobilya katımız. E, Kahramanmaraş'ın en lüks mobilya katını Kahramanmaraş'a kazandırdık. Şunu söylemek istiyoruz. Öncelikle Kahramanmaraş'ta böyle bir mobilya teşhiri bir A V M'nin içerisinde böyle bir mobilya teşhiri olarak, kalite olarak, görsel olarak yok. Özellikle orta kesim ve üst kesime hitap etmeyi düşündük burada. E, orta kesimin ve üst kesimin işte mobilya ihtiyacını burada karşılamak istedik. Görüldüğü gibi buradaki mobilyalarımız, e, özenle seçilmiş, kalite olarak, işçilik olarak, malzeme olarak özenle seçilmiş. Daha önce de belirttiğimiz gibi buradaki mobilyalarımız mimar eşliğinde seçimleri yapılıyor. E, müşterilerimizin evlerine mimar eşliğinde dizaynları yapılıyor. E, vatandaşımız şunu algılamasın. Yani burada işte Tütüncü A V M'nin ikinci katı, Exulive mobilya katı, fiyatlar çok yüksektir, kata kat şeklinde değil. Biz burada özellikle şurada çığır açtığımızı düşünüyoruz. Biz Kahramanmaraş halkına kaliteli mobilyayı ucuz fiyata veriyoruz. Tütüncü A V M'de, e, ürünlerimizi alırken kendi evimize mobilya seçiyormuşuz gibi seçimlerimizi biz bu şekilde yapıyoruz. Yani mimar eşliğinde sanki biz kendi evimizi dizayn ediyoruz. Yani kendimiz kullanacağız bu ürünleri. O şekilde özenle ve, e, gerçekten böyle kaliteye dikkat ederek, işte görsele dikkat ederek, tasarıma dikkat ederek bu şekilde özenle seçiyoruz. Tütüncü A V M'nin ikinci katında yemek odalarımız, işte yatak odalarımız, koltuk takımlarımız, aklınıza gelen avantgard mobilyalar, lüks mobilyalar, A'dan Z'ye aklınıza gelen tüm mobilya çeşitleri ikinci katımızda mevcut. Tütüncü A V M ilklerin A V M'si, yani konsept olarak A'dan Z'ye her şey var. E, burayı da biz Kahramanmaraş'a ilklerin A V M'si olduğu için, olduğumuz için böyle bir kat kazandırmak istedik. Böyle bir kat, e, ortaya çıkardık. Bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Tütüncü A V M Yönetim Kurulu Başkanı olarak tüm Kahramanmaraş halkını, tüm ürünlerimizi, kampanyalarımızı görmek üzere, özellikle Exulive mobilya katımızı görmek üzere çayımızı, kahvemizi içmesi için tüm Kahramanmaraş halkını mağazalarımıza davet ediyoruz.